Oo, en sevdiğim cipsi.
Oo Bedo, cipsi almışsın.
Evet abi, hiç boşuna bakma, sana vermeyeceğim.
Nasıl vermiyorsun lan?
Vermeyeceğim ya, vermeyeceğim.
Ver lan şunu. Ver lan cipsi. Sen yenisini alırsın kendine. Hadi görüşürüz.
Allah ya, çok kötüsün. Ya abi sporunu yaptın. Dumbbellları toplasana.
Sen ne işe yarıyorsun? Sen toplarsın. Hadi görüşürüz.
Sen nasıl abisin ya? Puh. Oğlum bir sürü şey aldım ya. Sen burada bekle. Ben tuvaletimi yapıp geleceğim, tamam mı? Ondan sonra senin midene koyacağım.
Bunlar neymiş lan? <laughs>
Ya abi senin gibi abinin...
Sakin ol lan.
Abi niye vuruyorsun ya?
Oğlum benim canım sıkıldı mı ben seni dövmek istiyorum. Gülme lan. Sana abini kaç.
Abi sana bir hediye aldım.
Merak ettim. Bakayım ne almışsın. Bakayım ne almışsın abine. Oo, aferin lan. Kedi olalı bir fare yakaladın lan.